Günaydın. Bugün 16 Şubat. Malumunuz 14 Şubat'ta Türkiye'ye efsane bir kar yağışı geldi. Ben Bolu'dayım. 2 gündür aralıksız kar yağıyor. Bugün C'yi test edeceğim. Kartalkaya'ya zincirsiz çıkacağım. Bakalım 4MATIC gerçek bir 4 çeker mi? Şöyle karın durumunu da göstereyim size. Bilmiyorum görünüyor mu ama şurada bir tane T1 var. Onun sadece davlumbaz kısmı kalmış. Açıkta. Onun dışında şimdi bugün yolda kalabiliriz. Bugün bayağı uzun olabilir. Çünkü Gölcük tarafına doğru gideceğim. Yine kar. Kartalkaya'ya gideceğim. Ankara dönüşü yapacağım. <laughs> Can kurtaran vesaire, bunları da görmüş olacağım. Ne kadarını çekebilirim ama bilmiyorum da. Muhtemelen Kartalkaya'yı %100 çekeceğim zaten. Gölcük'ü bilmiyorum. Şimdi ben bir kahvaltı yeneyim buradan. Oteldeyim. Bir kahvaltımı yapayım. Sonra güne başlayayım. Yerlerin durumu bu. Bakalım. Ben dün girerken girdiğim tarafı biraz ezdim ama çıkışta bir sorun olmaz. Muhtemelen.
Abi arabayı temizledim abi.
Kaç para?
Abi arabayı temizledim abi.
Kaç para? <laughs> Erkan Bey sağ olsun. Camların karını dökmüş. Hop, bagaj kalkmadı. Çok güzel. Evet. Bir eşyalarımı koyayım ben.
Aracı çalıştırdım. Marş motoru olmadığı için, elektrikle çalıştığı için bir sıkıntı yok. Ama karın boyu şehir içinde bu. Ben bir de burayı ezdiğim halde bu. Normalde şu. Ben Kartalkaya'ya çıktığımda muhtemelen çıkacağım da bakalım. Bir deneyelim yine. Hop. Hadi bakalım, bismillah.
Rüzgardan sesim duyulmayabilir. Kartalkaya'ya çıktım. Bazı akrobasik hareketler yaptım ama çıkmamızın son sebebi gördüğünüz gibi yere kadar buz kütleleri oluştu. Arabamda 3 kişi var şöyle. Arkasının durumunu göstereyim. Arka yok artık. Çıkışımı vesaire ufak bazı videolar çektim ama onun dışında çekemiyorum çünkü çok dikkatli olmam lazım. Yolun durumu bu. Arabanın son durumu bu. En azından plakam henüz görünüyor. Hadi bakalım aşağı indiğimde de artık son durum Ankara'ya gidene kadar çekebilecek bir şeyler de bulursam devam eder çekerim duruma göre.
I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much. Is it too much to ask that you be all mine? I never was good at sharing. I'm just good at caring too much.
I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much. Is it too much to ask that you be all mine? I never was good at sharing. I'm just good at caring too much.
Yolculuk bitti. Bolu'nun karını da buraya getirdik. 4x4 olarak yani 4MATIC özelliği oldukça iyi. Mağdur etmedi. Derin karlara girdim hatta bayağı. Şöyle leş götürüyor zaten araba. Leş oldu. İğrenç bir hale aldı. Olsun. Böyle bir şey çekmek istedim. Kartalkaya o kadar da şey değildi. Kapalı değildi yolları en azından ama karlı bir yoldu. Beni mağdur etmedi. Zincir takan o kadar araç gördüm. Ben zincirsiz bir şekilde patiye bile düşmeden dur kalk da dahil yaptım, denedim bunları. Hiçbir sorun yaşamadım. Bir sonraki video umarım uzun yol vlogu olur bu araçla ilgili. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.